Arkadaşlar.
Ya!
Bu seferlik açılışı ben yaptım.
Ay tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Avatar World'da video çıkıyoruz. Evet.
Fidancığım, sana bir şey diyeceğim.
Ya bağırma.
Sen benim videomda açılışı sen yapmıyor muydun? Şimdi ben senin videonda yapınca neden bana kızdın?
Ay tamam. Evet, oyunumuza. Sen anlat. Ben biraz yorgunum.
Tamam, şimdi Fidan'ın bir tane kardeşi varmış. Bir de ben varmışım. Onun kardeşi böyle hastalanmış. Biz de işte böyle doktora falan gitmişiz. Sonra işte onu gezmeye falan çıkarıyoruz.
Evet.
İşte bu kadar. Video çekince görürsünüz.
Evet, hadi görüşürüz. Görüşürüz demeyelim. Videoya geçelim. Ay kanka.
Ne oldu kanka? Beni apar topar çağırdın. Ay ne oluyor ya? Beni apar topar çağırdın, ne oldu?
Kanka. <coughs> Kardeşim biraz rahatsız da onu doktora götürecektim. Bir şey olur yolda. Bayılır falan, o yüzden. Kardeşim ağlama.
Ay. Ağlıyor ya, harbi rahatsız. Dur hemen gidelim hadi o zaman.
Gidelim. Ay ne oluyor?
Hadi çıkalım mı?
Evet, geldik.
Ay geldik sonunda. O zaman siz geçin oturun.
Biz geçelim, sen de konuş.
Tamam. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi biz kaçıncı sıradayız acaba?
Kartınızı alabilir miyim? Kartınızı görmezsem yani bilemem.
Neredeydi? Aa, buyurun.
Bakalım siz birincisiniz.
Ha, o zaman burada da bir yazıyor. Biz geçelim mi?
Geçin.
Ha, tamam kanka Fidan hadi gel.
Geliyorum. Hadi gidelim.
Hadi. Merhabalar doktor hanım.
Merhaba. Benim kardeşim biraz rahatsız da.
Aa, merhabalar küçük hanım. Geçin oturun.
Onun boyu yetmez. Biz ikimiz oturalım. Olur mu?
Olur olur. Geçin oturun. Ve burada bekleyeyim bari. Şöyle ben hemen muayene edeyim. Bakalım. O küçük çocukta biraz böyle boğaz ağrısı falan oluyor mu?
Oluyor.
Hı, o zaman şöyle bir ilaç getireyim ben size hemen. Gideyim getireyim bir tane ilaç. Evet, ben gideyim en iyisi götüreyim ilacı. Geldim. İlacı ben. Buyurun. Bunu atsın şimdi.
Attın mı canım benim? Gel gel.
Neyse. Bu arada küçük çocuk çok küçük yani. Bu yüzden yediğine içtiğine dikkat etmeli hastalanmaması için.
Tabii tabii hemen. Tabii.
Şimdi gidebilirsiniz. Bu kadardı. Bu ilacı her gün ama at.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Rahatsız falan ama bir yerlere götürelim.
Tamam, biraz gezelim hem hava alsın.
Geldik kanka, hadi gel.
Ay geleyim kanka.
Ay çalışan nerede?
Çalışan.
Siz misiniz çalışan? Hayır, ben değilim.
Yani.
Ha. Buyurun buyurun.
Allah. Beyefendi. Ay! Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Aa, giremiyorum. Aa, böyle kalsın, bir şey olmaz.
Beyefendi siz orada ne yapıyordunuz? Yalnız biz sipariş vermeye gelmişiz burada.
İşim vardı da biraz, o yüzden.
Ha tamam. Biz üç tane dondurma sipariş verecektik de.
Neli?
Kanka neyle olsun?
Çilekli.
İyi, tamam, ben çikolatalı severdim. Yok galiba. Çilekliyim ben de. Çilekli o üç tane çilekli dondurma istiyorduk.
Tabii. Siz geçin oturun, hemen getiriyorum.
Hadi kanka biz de. Allah.
Aa!
Allah. <laughs> Kanka ya.
Aa! Kız ne oluyor?
Ya çocuğu tut. Gitmesin. <gasps> Buraları dağıtmışlar.
Evet ya. Biz o kadar saygısız değiliz yalnız.
Evet. Yani senin kardeşin bile indi kucaktan ama hiçbir yeri dağıtmadı.
Evet yani. Ben hazırlayayım hemen siparişleri. Bir tane külah kalmış. Ne yapalım? O zaman pembeler de verelim. Şöyle şundan verelim. Tamam. Bunları götüreyim. Birini de havada götürür. Ya şaka şaka benim. Aa! Şaka şaka benim sihirli gücüm var. Götürelim. Aa! Evet, burası siparişiniz.
Ay, çok sağ olun ya.
Çocuk isterseniz yine böyleyiz.
Aa, yedi bile.
Tamam. Buyurun. Siz de yiyin. Buyurun. Tekrar vereyim elinize. Öyle yiyin.
Benimkini de verebilir misiniz acaba?
Tabii.
<laughs> 50 saattir yani burada bekliyorum ben de.
Pardon. Buyurun. Siz o zaman bu külahları atın. Bunlar giyilmiyor.
Kardeşiniz yedi bile külah ama. Neyse. Gelin. Ya! Hı, sonunda. Hı. Biz gidelim.
Haydi hadi gidelim ya.
Nereye gidelim başka?
Sağ olun.
Sağ olun. Biz başka nereye gidelim?
Allah.
Kanka başka nereye gidelim?
Bilmem ki buradan da aşağı inelim de yola çıkalım artık başka bir yer.
Geldik.
Ay, hadi.
Bir şeyler alalım. Sepet. Sepeti sen de.
Evet, tamam. Ne alacağız?
Patates falan alalım. Onun için bir şeyler alalım.
Tamam, bunlardan alalım o zaman. Evde yağ kalmış mıydı?
Gidelim. Kalmamıştı, alalım.
O yağ ben şeyden alıyordum, sarıdan alıyordum da seni bilmem.
Sebze de alalım.
Tamam.
Tamam, o kadar yeter. Çok bir şey gerekmez zaten.
Tamam.
Bunlar kaç para ediyor acaba? Hemen şuna kanka geç.
Geçtim kanka.
Ha. 200 dolar mı? Ha, buyurun. Gidelim kanka.
Dedim hadi.
Ay geldik.
Kanka
Ay! Kanka ne yapıyorsun ya?
Kanka elimde durmasın, hadi gel.
Şunu o zaman ben koyarım mutfağa. Geçelim içeri.
Aa.
Şunu şuraya bırak.
Ama gel hadi.
Bir dakika ya kanka. Ay.
Hadi kanka yeter o.
Tamam. Geçelim kanka.
Buraya da doldurmuşsun.
Sen şunları bırak, biz de oturalım biraz.
Tamam, bırakıp geliyorum hemen.
Sonra yerleştir.
Mutfakları da çok güzel ya.
Evet, videonun kapışını yapın.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve
Ve benim kanalıma da ismini söyle.
evet, Nema Oyunda. Nema Oyunda kanalında abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar bakın az önce ben de Avatar World çektim.
Ay tamam, hadi görüşürüz.